Abi kulağını çektim abi. Şuradan girmiş. Kapı bu şekilde kapalıymış. Şurayı kırıyor.
Ee, ben bu sokak köpekleri için belki on defa yirmi defa belediye başkanımızı aradım. Dedim ki tavuklarımızı yiyor, işte hayvanlarımızı yiyor bu sokak köpekleri. Ondan sonra Temizlik İşler Müdürü Ahmet Bey'i ara diyor. Aradım Ahmet Bey'i. İşte yok ekibi gönderiyorum. Nerede bulalım bu köpekleri bilmem ne. Böyle atlatıyorlar. Geçen günü gene bizim bir arkadaşın aşağı yukarı on iki tane buzağını telef ettiler. Gene köpekler. Bir türlü gelip de bu sokak köpeklerini toplayamadılar. Bizim Bafra Belediyesi ne yazık ki e, ilgilenmiyorlar. Yani on iki tane falan buzağımızı telef ettiler. Bu bizim milli servetimiz. Yazık günah değil mi şimdi? Hayvancılık yapıyoruz biz. Memleketimizde hayvanlarımız zaten e, kamuoyu biliyor zaten hayvan kıtlığımız var. İşte bu şekilde de sokak köpekleri hayvanlarımızı telef ediyorlar. Buna bir önlem alması için belediye başkanı arıyoruz. Temizlik İşler Müdürümüz Ahmet Bey'i arıyoruz. Belki elli defa aradım. Geçen günü iki tane kadınımıza, komşumuza saldırdılar bu köpekler. Yine aradım. Gene gelip de ilgilenen olmadı. Kesinlikle e, biz Bafra Belediye Başkanı'ndan, Temizlik İşler Müdürümüzden şikayetçiyiz.
Bundan on on beş ay önce gene aynı vakayla biz karşılaştık. Belediye biz dava açtığımız neticede olarak şu anda dava devam ediyor. Yalnız bu başıboş köpekleri belediye bir türlü bir önlem alamıyor. Şimdi burada bizim aşağı yukarı üç yüz dört yüz bin lira bir sermayemiz var. Şu hayvanlar Türkiye'nin her yerine gidiyor. Ya bu vakaların şimdi bu şekilde büyümesi, artması burada sorumsuzluğun belediyeye ait olduğunu şu anda herkes biliyor. E şimdi bu şekilde ben şimdi bunları arabaya yükleyip de belediyenin önüne götürüp de boşaltırsam bu sefer suçlu duruma düşeceğiz. Veya herhangi bir hayvanı vursak, zehirlesek bu sefer ne olur? Ee, suçlu duruma düşeceğiz. Ondan sonra ceza işlemleri başlayacak. Ya Allah aşkına ya biz bu ülkede yaşamayacağız. Nerede yaşayacağız? Bu sorumsuzluğun sebebi veya suçlusu biz miyiz? Bunu biz şimdi şöyle bir şey, yani ben belediyeden herhangi bir şey istemiyorum. Şimdi benim arkadaşımın bu malları. E sonuçta ama benim başıma geldiği için ben yardımcı oluyorum. Şayet eğer ki bu şekilde bir sorumsuzluk yaşanacaksa biz kendi başımız çaresine bakarız. Açık ve net söyleyelim. Biz burada kimseye meydan okumuyoruz. Burada bir e, sıkıntı var, bir sorun var, bir maddi zarar var. E sonuçta şimdi bir belediyenin yapmış olduğu nedir? Veya atıyorum makamların, yüksek makamlar, vatandaşın mağduriyetini gidermektir.
Yani biz bunları tekrar tekrar dile getiriyoruz. Bunu sürekli bize niye yaşatıyorlar ben anlamıyorum.
on beş tane işte üç tane ayakta şu an.